Merhaba arkadaşlar, ben sizlerle bugün beraber arkadaşlar bayram birinci günü hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle arkadaşlar güzel bir vlog arkadaşlar tarzı bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi kendi evimden çıktım. Bayağı yol kat ettim. Bir yerde de video başlattım şimdi. Böyle beraber. Şimdi arkadaşlar kendi evime doğru gidiyorum. Kendi yaşadığımız eve gittik. Ondan sonra anneanne şurada zaten. Anneanne bakıyoruz falan filan. Evet arkadaşlar, şimdi hepinizin bayramı kutlu olsun diyelim. İşte şimdiden videoyu beğenmiş, bir de yorum atmayı, Instagram, Face hesabı takip etmeyi diyelim. Şimdi arkadaşlar beraber video çekeyim dedim. Bakın yürüyorum. Tam YouTuber'lar gibi maşallah. Evet arkadaşlar, CSGO videosunu attım. İkinci günde arkadaşlar Stickball Legacy'nin videosunu atacağım. İkinci günde atacağım bunları. Evet arkadaşlar, bu videoda bazı oyunları arkadaşlar yeniden başlamaya karar verdim. En baştan full game yapacağım. Assassin's Creed arkadaşlar Unity en baştan çekeceğim. Full game yapacağız arkadaşlar. Şöyle gözünü içeyim. Evet arkadaşlar, bazı oyunları full game yapacağız. Assassin's Creed arkadaşlar Unity en baştan kanadı bitireceğim. Bitirme niyetim en baştan. Bir de uzun oynayış yapalım bari dedik. Değil mi? Ondan sonra şey yapacağım. Valentas'ı çekeceğim arkadaşlar full game'ı. Onu da en baştan arkadaşlar bir full game oynayış yapmayı niyetleniyorum. Onu da yapacağız. İnşallah. Biliyorsunuz ki arkadaşlar biraz Valentas'ı bir de olmaya çekti ya. İşte patlamalar var. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bir de Valentine's olma versiyonu var biliyorsunuz ki. Bir de onu çekeceğiz. Bunu da PC çıktığı zaman çekmeye niyetim var. O da PC'den çıkmadı. Şimdi bazı oyunları en baştan çekeceğiz. Donut Speed var arkadaşlar demiştim. Ben de CSGO videosunu dedim. Evet arkadaşlar, Donut Speed videosunu kanalda çekeceğim arkadaşlar. En baştan bir uzun bir oynanış yapacağız arkadaşlar ona. Donut Speed videosu uzun bir oynanış yapmak arkadaşlar istiyorum. Uzun bir oynanış ona yapmak istiyorum sizlerle beraber. Uzun bir oynama yapalım ona beraber. Sizlerle beraber. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, galiba Donut Speed arkadaşlar ya birinci gün çekeceğim. Belki arkadaşlar Donut Speed'i birinci gün çekelim. O oyunu dedim oyunu. Belki arkadaşlar birinci gün çekelim. Ondan sonra Donut Speed'i arkadaşlar belki birinci gün çekelim. Yani başkasının sesleri geliyor arkadaşlar. Mahalleye gidiyorum yavaş yavaş. Olmadı arkadaşlar birinci gün. Şimdi yani kendime bir abamla da amcam dedim diyorum. Dedem rahmetli oldu. Bunun evine doğru gidiyorum. Kendimize gidiyoruz. Öyle bir vlog yapayım çekin dedim bari. Şimdi yani ondan sonra arkadaşlar belki geldiğim zaman da çekebilirim belki. Belki arkadaşlar çekmem.
Belki çekmem arkadaşlar. İkinci gün arkadaşlar. İkinci gün Stick War Legacy'nin videosunu atacağım. Bayram ikinci gün atacağım. Onları arkadaşlar akşam halledeceğim. Yani onu istedim o video arkadaşlar. Akşam falan atmaya niyetim var. Akşamüstü atacağım bunları göre. Zaten bu video 5 dakika 10 dakika falan olacak. İşte Stick War Legacy videosunu iki bayram ikinci güne atacağım. Bu akşam onları halledelim. İki tane daha şey kaldı. Stick War Legacy kostümler kaldı. Onu attıktan sonra arkadaşlar akşam arkadaşlar Stick War Legacy'nin videosunu atarım. Saat koyarım gene. Saat arkadaşlar kaçta atarım bilmiyorum videomu falan. Bilmiyorum saat kaçta atarım bilmiyorum. Saat falan koyarım yine o saatte atarım ben. Evet arkadaşlar, bazı oyunları çekeceğim. Biri Full yapacağım arkadaşlar. Full oyunu işte yapmaya çalışacağım. Bu biri belki olsa Sniper 3 olur Full Game. Sniper 4'e en başına arkadaşlar çekeriz. Full uzun boyunu yapacağız. Half-Life'ı uzun oynama niyetim var. En başında uzun oynuyoruz. Half-Life Optimus'a, Half-Life Buruşu falan onu uzun yapacağım. Half-Life 2 yapmayacağım. Half-Life 2'de zorlanmıştık baya. Bunu da en başta full game yapacağım. Kanserden diğer oyunu çekeceğim. DLT Screen'si en baştan full game yapacağım. Sonra yapacağım. Belki arkadaşlar eve gittiğimden eve kaçta gidelim bilmiyorum. Biraz burada takılacağım. Kendi evimde biraz takılacağım. Şimdi nasıl diyeyim? Yani böyle falan yapacağız. Zaten bu baştan hepinizin Ramazan bayramı kutlu olsun diyeceğim. Hem bu vlog tarzı olacak bu vlog. Hem de yapacağım oyunların hepsini size anlayışla gösterdim şimdi. Nasıl diyeyim işte böyle yapacağım falan ne filan olsun. Yani belki geldiğim zaman videomu çekerim. Donut Bag videosunu eve gittiğim zaman belki akşam başlarım. Kaçta biter bilmiyorum. Belki arkadaşlar akşam eve kaçta gidersem başlarım hemen Donut Bag videomu. Onu da arkadaşlar çekerim. Zaten çekersem Stick War Legacy arkadaşlar videosunu çekeceğim. Onu da akşam üstü atacağım. Belki burada çekelim, belki bu evde belki çekerim. Kendi bu evde çekerim belki. Var bilgisayar. Zaten 3 tanesini çektim. 3 tanesini de bilgisayarda atmadım. Onu da açacağım. Haberiniz olsun. Şimdi böyle falan da yeniden oyunları çekmek hoşuma gidiyor. Yani çekmeyi seviyorum. Arkadaşlar bir yerde arkadaşlar sizden gelen yorumumu okuyacağım kanalda. Vaktim olursa okuyacağım. Evet. Nasıl görünüyor? Güzel değil mi? 80'de arabası. 80'de görmeyi seviyorum onu.